Göze güzel gözükmek, iyi giyinmek, övgüler almak. Tek amacın gayen bu. Dünya işine çok çalışan ahiret işine çalışamaz. Semirmek için yorulmaktasın. Bütün gayetin, çalışman dünya için ya, semiriyorsun. Kendini semirtmek için yoruluyorsun. Ama o topladığın etleri böcekler yiyecek. Topladığın, biriktirdiğin o kilolar var ya, hepsini böcekler yiyecek. Yerdeki hayvanlara yem olacaksın. Peygamberimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Her gün sabah, öğlen bir melek bağırır. Ey insanoğulları, ölmek için doğunuz. Yıkılması için evler yapınız. Düşmanlar için mal toplayınız. Ya hocam düşmanlar için mal toplayınız ne demek ya? Tamam. Ölmek için doğunuz. Her birimiz ölmek için doğuyoruz. Hiç kimsenin değiştiremeyeceği gerçek öleceğimiz. Sonra yıkılması için evler yapınız. Ne kadar fazla para döküp ev yaparsan yap, yıkılacağı kesin mi değil mi? Kesin. Elli sene sonra, yetmiş sene sonra o ev yok artık. Başka bir şey yapılacak. Düşmanlar için mal toplayacağınız nedir? Düşmanlar için mal toplayınız. Malını topluyorsun, topluyorsun, biriktiriyorsun, yiyemiyorsun. Ölüyorsun, oğlun sana düşman. Neden? Çünkü kankisinin babası ona üç tane daire bırakmış, iki de dükkan bırakmış. Kira geliriyle keyif yapıyor. Baban sadece sana bir ev bırakmış, bir araba bırakmış. Ve bu oğul bir şey bırakamadığı için babasına küfür ediyor. Bak düşman. Oğlu insana düşman olur mu? Olur. Oğlun sana düşman, kızın, karın sana düşman. Abin karısına neler bırakmış sen biliyor musun? Karın sana her gün beddua ediyor öldükten sonra. Sen Kur'an okumasını bekliyorsun kabirde ya. Hatun bir Kur'an oku bir rahatlayayım şurada ya. Kabirdeyim ya. Kadın sana beddua ediyor. İki daire bırakmadım diye. Bak düşman. Karın çocuğun sana düşman. Bu yüzden Kur'an diyor ki aileniz, evlatlarınız sizler için birer fitnedir. Fitne. Bir sınav, bir imtihan, bir düşman. Aleyhine çalışan birisi. Bıraktın evi, arabayı. Çocuk da çıktı hayırsız, sana boyuna beddua. Zaten babasına beddua eden, küfreden bir çocuk ne olur? Hayırsız olur. Ve cehenneme doğru yol alır. Neyle? Senin bıraktığın malla. Düşmanların için mal toplayınız diyor imam. Senin bıraktığın malla günaha girer. İşlediği her günahtan malı bırakan da sahiptar olur. Malı bırakan o günahlara ortak olur. Sen çocuğa evi, arabayı bırakmasaydın bu zina edemeyecekti. Bak sen vesile oldun. Bu yüzden çocuğa önce ahlak bırakacaksın. İslam, iman bırakacaksın. Allah'ı anan daima diridir, ölmez. Bir hayattan öbür aleme geçer. Bir andan fazla ölüm acısı ona gelmez. Bizim için, Müslümanlar için ölüm acısı bir andır. Acı var, kesinlikle gelecek. Ama bir kafire olan acı gibi değildir. Geçiş, bizimkisi bir geçiş dönemi. Birinci yarıdan ikinci yarıya geçmek. Dünya hayatından ahirete geçmek. İnşallah imanla öleceğiz ve öyle geçeceğiz. Allah'ım bize nasip et ya Rabbi.